Oluk oluk mukavvalar, oluklu mukavvalar ne kadar da güzeller değil mi? Hiç o market kolilerini bu şekilde hayal etmiş miydiniz? Şimdi bir öğrencim odasına nasıl hocam resim asabilirim bu yaptığım resimleri diye sorusuyla başlayan serüvene geçelim. Evet, biz bu derste çerçeve tasarlayacağız. Çerçevelerimizi atık malzemelerden oluşturacağız. Resmin üzerine resim kirlenmesin diye bir asetat parçası koyup mukavva arasına onu yapıştırdıktan sonra kenar çerçeveleri böyle tepsi alanı gibi hazırlayıp içini yine kartonla doldurarak devam edeceğiz. Şu an alt üstü de yapıştırdıktan sonra içi için karton soyma işlemine geçeceğim. Fakat bir süre sonra kamera açıdan çıkıyor. O yüzden tekrar video çekip araya ekledim. Çok da bariz belli oluyor. Artık soya soya neler çıkaracağınızı göreceğiz. Yalnız işlemleri yaparken maket bıçağına dikkat edelim. Kaydırmayalım, çok fazla açmayalım ucunu. Parmaklara dikkat. Silikon tabancası da aynı şekilde. Şimdi soyma işleminden çıkan parçayla desen oluşturuyoruz. Bunun için tekrar çektiğim videoya bakalım. Burada kartonumuz ne kadar kalın olursa soyma işlemi o kadar kolay oluyor arkadaşlar. O yüzden kaliteli kartonlar bulmaya çalışın. Soyduğumuz parçayı rulo halinde yapıp birbirine yapıştırıp en sondaki parça sigara böreği gibi. Daha sonra onları kesip istediğiniz gibi tamamen bunlarla bile doldurabilirsiniz o oyukları. Bu şerit şerit bunları kesip işte ister bütün haliyle ister parça parça yapıp bir dikey bir yatay şeklinde de doldurabilirsiniz. Videonun sonuna da farklı örnekler koydum. Artık dilediğiniz gibi tasarlarsınız çerçevelerinizi. Bakalım benim elimden ne çıkacak. Yalnız şuradan sonra şarjım bitiyor. O yüzden o kısımda biraz hayal gücünüzü kullanın lütfen.
Evet, bu arada şarjım bitmişti ve <laughs> ben ilerleyip arkasını yapıştırmaya kadar geldim. Benim kestiğim parçada böyle bir ayrık yer vardı, tutma yeri. Sizinkinde yoksa hiç açmanıza gerek yok. Oluklu mukavvanın yapıştırdığınız kısmını biraz soyarsanız onu kolaylıkla çift tarafını da yapıştırarak birbirine tutturabilirsiniz. Asacak olursanız da böyle bir ip yardımıyla da rahatlıkla asabilirsiniz. Şu araya da bir parça yerleştireceğim ki tamamen açılıp ilerlemesin diye, tutması için. Şimdi bakacak olursak şu kenardaki kıvrımları kaçırdınız. Ama hiçbir zorluğu yok. Şeritleri kestikten sonra elinizle biraz ezip kıvırmanız yeterli oluyor. Bir de bu oluklu mukavvayı daha sert kullanmak için, farklı tasarımlar yapmak için bir düz bir ters şekilde birbirinin üstüne gelecek şekilde kullanırsanız çok kolaylık yaşarsınız. Bunlar da yine farklı tasarımlar. Evet, bakalım sizlerin elinden neler çıkacak, merakla bekliyorum. Yani oluklu mukavva deyip geçmemek lazım. Aslında elimize geçen her malzemeyi çöp, ambalaj, atık olarak görüp imha ediyoruz. Biraz değerlendirmekte fayda var diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.